Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Beraz Umut. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Arkadaşlar benden çok neydi başka oyunlar istediniz ama gene bunu çekmek zorunda kaldım. Çünkü yeni karakter geldi. Ondan bunu çekeceğim. Başka videolarda çekeceğim ama. Onu söz veriyorum size. Şöyle yeni karakteri göstereyim size. Edgar.
Wow, hardcore.
Arkadaşlar fıstık gibi karakter ya.
Boring.
Şöyle bir girelim. Tek hesaplaşmaya. Bir oynayalım. Bakın herkes Edgar alıyor burada.
I could do this if I wanted to.
Atışlarını göstereyim. Bu kadar Mortis'ten daha kısa atışları galiba. Böyle bir değişik vuruyor. Atkısıyla vuruyor galiba. Ve Daryl gibi ultisi hızlıca doluyor. Hemen ben oradan kaçayım. Ultisini de size göstereceğim. Şurada bir tane var. Uçtu. Ben de uçtum. Öldüm ya. Tam da öldürüyordum. Kaç kupa almışım? 6 kupa. İyi. Arkadaşlar bunu videoda galiba 10 rütbe yaparız. Şöyle Edgar'ı ilk önce oynayalım. Sonra başka oyun oynarız. Böyle başka modlarda.
I could do this if I wanted to.
Ben ona değil de bunlara gideceğim. Açık burası. Hem oradan adam geleceğini biliyordum. Şu da benim olsun. Kral. Adam geliyor. Hayır. Gelme gelme. Hayır ya. Çok az kalmıştı. Arkadaş bu arada ben niye hep altı kupa alıyorum ya? Arkadaşlar bu arada Edgar'a bazen vurunca neydi? İşte canı doluyor. Belki gösteririm. Hemen bir tane daha maç yapalım.
YOLO, woo.
Sesi de bir değişik ya. Şöyle şuna vurarım. Vurdum. Sen oradan çıkana kadar ben gittim. Ay. Sakın. Benden biraz canım fazla. Uy. Nino'yu öldürdü. Ultim doldu. Kimseye vurmadım ki.
Onu almaya gitmeyeceğim. Bir de yanlışlıkla ultimi gaza atıyormuşum. Ultimi nereye atsam diye düşünüyorum ya. Ama bir yer bulamıyorum ki. Ha şuraya atayım en iyisi. Aha bu. Bunlar takım olmuş ya. Ben kaçıyordum onlardan. Bo'ya gidecektim. 3 kupa aldım. 8 rütbe. Tamam. Son 19 kupa. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi Yasin'i de göstereyim. Bakın o 4 rütbe 30 kupa. Bir de beni göstereyim. Ben 8 rütbe 101 kupa. Ona inat. O benden neydi? Penny'yi çaldı. Ben de ondan Edgar'ı çalıyorum. Hadi bakalım. 15 rütbe yapacağım dedi, bir yapamadı. Bu şey mi? Değilmiş. Hareket ediyor. Ha bunun interneti şey. İnterneti kötü. Şunu da alayım. Aldım. Şuna sinirim bozuldu. Hep orada kalıyor. Aa Penny var. Ulti bunu atsam acaba can alır mı? Almadı. Uy. Seni gidi kapkapçı. Bana ver onu. Şöyle Edgar emojimizi atalım. Adam yok ki. Aldım. Gel. Gel bakayım bir. Onu da aldım. İyi. Sıkıntı yok. Neredesin? Buradasın. Ben de sana attım. Gel. Hadi görüşürüz. 10 kupamızı da aldık. Son 9 kupa.
Can't believe I have to do this.
94 oldu. 3500 olacağız. Hemen maçta atalım. Bu arada arkadaşlar sanki maçlar hızlı bitiyor gibi.
This is so lame.
Bu sefer risk alacağım. Rico. Rico bana ver onları. Sağ ol. <laughs> Gel buraya Rico. Burada mısın? Uzaktan.
Emin Pro gel gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Öldüm. Bakayım. Arkadaşlar bu arada kaybetmesi de bu. Atkıları ona vuruyor. Şimdi 10 kupa kaldı.
I could do this if I wanted to.
Göstermiş oldum size.
YOLO, woo!
Şu üçüne gideceğim ben. O ikisini kim alırsa alsın. Edgar. Daryl mı? Edgar gel. Arkadaş olalım. Bu arada neyse hep Edgar emojisi atasım geliyor. Ha, Rosa. Rosa biraz tehlikeli. Baya baya. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi 148 canı artıyor. Gelin hani biz seninle arkadaştık. Ne şanslıyım. Oy. Bayağı kişinin arasında kaldım. 3 kupa aldım. İyi. Son 7.
Can't believe I have to do this.
Bunu da başka da bunu da çift hesaplaşma yapacağım. Bakalım. Edgar geldi gene.
YOLO, woo!
Selamünaleyküm. Sushi 12. O nasıl isim ya? Burada adam yok. Oy Spike. Gel. Ya. Spike. -2 yedim ya.
Back on the grind.
Ama kim öldürdü tam görmedim. Başka ne yapsak hiç düşünemiyorum ki. Savaş topu. İnşallah herkes Edgar olur. Bakalım. 3 Edgar. Ah be. Bizim takımda Bull var. Ben de üzgün atacağım ya. Acaba niye üzgün? Gel. Gel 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 gel. Kim kime adam geliyor? Hadi gel. Ona vurdum. Aa. Ya bizim takım niye savunmuyor ya?
So lame.
Şimdi çaktı mı?
Onu sen öldür Enes. Uy canım az. Bana at onu. Helal.
CEO of Brawl Stars.
Oha, see you Brawl Stars dedi. Biri see you Brawl Stars dedi ya. Görüşürüz Brawl Stars dedi. Allah Allah.
Back on the grind.
Duydum çünkü. No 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 no. Hayır ya. Gene ben eksi yemek istemiyorum ama ya.
I could do this if I wanted to.
Bu da son maçımız olsun tek hesaplaşmada. Ondan sonra videoyu bitireyim ben. Uzun olacak galiba. Çünkü uzun olursa benim için çok sıkıntı olacak.
YOLO! Woo!
Birini öldürürüm belki. Canım da benim gibi. Kapıyı aç. Gitmiş. Lan çocuğa niye karışıyorsun? Çocuğa niye karışıyorsun sen? Büyükü var diye çocuğa karışıyor ya. İnternet sorunu niye çıktı ben onu anlamadım. Benim internetimde sıkıntı yoktu. Uy, kaç. Gelme. Gelme üstüme ne olur. Gel sor gel. Gel. Öldüm. Bakalım kaç kupa almışım. 6 kupa. Tamam arkadaşlar, ben videoyu burada bitireyim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Bay bay.